Yıldız kaydığı zamanlarda ne düşünürsünüz?
Bir melek ya da bir kralın öldüğünü ya da tam tersi bir bebek doğduğunu, bazen de öldüğünü.
Yüce Resulullah buyurur ki, Allah cennette bir sorun çıktığına kanaat getirince, melekler korktuklarını belli etmek için toplanıp hep birlikte kanatlarını çırpmışlar. Ve bu ses de tıpkı bir zincir gibi taşa çarpınca çıkan ses gibiymiş. Ve sonra melekler Allah'ın karşısında sıraya durup ona sen en büyüksün, en yücesin ve en ulusun demişler. Meleklerin korkusu geçince Allah onlara sormuş. Kulak misafirliğinin cezasını bilir misiniz? Biliriz demişler. Duyduğunu kimseye söylemeden kulağına bir ateş düşer ve kulağı alevler içinde yanıp kavrulur. İşte bu yüzden her duyduğunuza ne inanın ne de başkasına yetiştirin. Dedikoduların ve boş inançların bizde yeri hiç yoktur. Uzak durun. Başıboş safsataların kitlelere yayılmasını mutlaka önleyin. Bazı şeylerin özelliği insanlardan insanlara yayıldıkça en sonunda kaybolur ve o şey sıradanlaşır. Kimseye hiçbir şey ifade etmez. Bu yüzden insanın bildiği bir şeyi bazen kendine saklaması çok daha makbuldür. Bunları unutmayın ve kendi hayatınızda uygulayın. Çünkü dinimiz bunları emreder ve dedikodudan kesinlikle uzak durun.
Allah razı olsun. La ilahe illallah.